Değerli arkadaşlar, bugün sizlere bir Word belgesinde özellikle bir çalışma yaparken bir makale olsun, bir kitap çalışması olsun ya da diyelim ki bir lisansüstü öğrencisisiniz, yüksek lisans ya da doktora tezi hazırlıyorsunuz. Tezinizde başlıklarınızı içindekiler tablosuna nasıl dönüştürebilirsiniz? Ya da bir Word belgesinde içindekiler tablosunu nasıl oluşturursunuz? Buna ilişkin bir video kaydımız olacak. Değerli arkadaşlar, eskiden özellikle tez ya da makale yazanlar bilirler. Özellikle akademik araştırma yapma son derece zorlu bir süreçti. Bir çalışmada içindekiler tablosu oluşturmak için öncelikle tezi bitirirsiniz, başlıkları yazarak tamamlarsınız. Daha sonra içindekilerini teker teker başlıkları yazarak sayfa numaralarını da manuel olarak girmeniz gerekirdi. Aslında son derece zahmetli ve zorlu bir süreçti. Aslında zorluğu da buradan gelmiyordu. Zorluğu şuradan geliyordu. Diyelim ki tez içerisinde herhangi bir başlık değişti ya da sayfa numarası değişti ya da kayma oldu. Bu durumda içindeki tablosunu yeniden düzenlemeniz, yeniden yazmanız gerekirdi ki son derece zaman alan, vakit alan, araştırmacıların özellikle meşgul eden bir işiydi bu. Artık bu Word üzerinde son derece kolaylaştı. Bir tez, bir makale ya da herhangi bir akademik çalışmayı yaparken kolaylıkla içindekiler tablosu oluşturabilir. Daha sonra yapılan değişikliklere ve güncellemelere göre bunu kolaylıkla güncelleyebilirsiniz. Bunun son derece pratik bir yolu ve yöntemi var. Şimdi değerli arkadaşlar, ben size Word üzerinden uygulamalı olarak bunu nasıl yapabileceğinizi göstereceğim. Şimdi önümde bir şu anda boş Word belgesi açık ama benim daha önce yapmış olduğum bir çalışma var. O çalışma üzerinden ben size içindekiler tablosunu nasıl oluştururuz bunu anlatmaya çalışacağım değerli arkadaşlar. Onun için yazdığım o bölgeyi açayım sizlere. Şöyle bir belgem var. Bunun içerisinde dikkat ederseniz ön söz, arkasından ruh nedir gibi alt başlıkları var. Şimdi bunları içindekiler tablosuna nasıl dönüştürebiliriz? Dediğim gibi eski yöntemde, klasik yöntemde bu makale çıktı alınır. Arkasından bu başlıklar içindekiler şeklinde yazılarak sonra da sayfa numaraları belirledi. Bunu tabi hizalamadan tut da sayfa numaralarındaki değişikliğe kadar pek çok sorunla da karşılaşmak mümkündü o yöntemde ama şimdi bunun son derece pratik bir yöntemi var. Değerli arkadaşlar, şimdi bunu yapabilmek için öncelikle belge üzerinde sizin bu başlıklarınızı başlık olarak imlemeye ihtiyacınız var. Özellikle Word belgesinde ki ben de Office'in son sürümü şu anda yüklü ve güncel durumda. Şu üstteki giriş sekmesine tıkladığınız zaman altta şuradaki menüler var değerli arkadaşlar. Bu menülerde şu kısımda başlık modlarını göreceksiniz. Bakın dikkat ederseniz normal, aralık yok, başlık, başlık 1, başlık 2, başlık 3. Şuradan diğer başlıklara da ulaşabilirsiniz veya yukarı doğru sekmeyi kaydırarak ulaşabilirsiniz. Şu üründe, yani burada yaygın olarak kullanılanları gösteriyor şu anda. Şimdi diyelim ki biz 3 3-5 sekmesi olan bir 3 tanesi şu anda görünüyor. Onları kullanmış olalım. Şu anda diyelim ki ruh nedir ya da ön söze gidelim değerli arkadaşlar. Şimdi ön sözümüz ne olsun? Ana başlığımız olsun bizim. Dolayısıyla bunu başlık 1 olarak işaretledik. Şimdi Word belgemizde başlıkları biz imlemeye ve işaretlemeye devam ediyorduk. Şu an itibariyle ön sözümüzü biz birinci başlık olarak şuradan giriş sekmesinde bunu söylemiştim. Birinci başlık olarak işaretledik. Sonra diyelim ki ruh nedir başlığımız ikinci başlık olsun. Şimdi alttaki başlıkları da, yani bu başlık derken ana başlık, alt başlık şeklinde kitaplarda başlıklar olur. Tezinizde de olabilir bu. Diyelim ki ruhun hakikati bilinebilir mi başlığı ise bizim ikinci başlığımız olsun değerli arkadaşlar. Şimdi bu tabii ki alt başlık olacağı için diyelim ki bunu da A yaptık. Başlığımızı A diye işaretledik. Şimdi Allah'ın ruhundan üflemesi ne anlama gelmektedir? Bunu da bir alt başlık yapalım. İkinci başlığımız olsun. Bunu da işaretledik değerli arkadaşlar. Şimdi bir de bir şey daha ifade edeyim. Diyelim ki bu çalışmayı yaparken bu başlıkları işaretliyoruz ya. Burada görünüm sekmesine gelir. Gezinti bölmesini işaretli hale getirirseniz sizin imlediğiniz başlıkları burada görebilirsiniz değerli arkadaşlar. Şu anda bakın başlıklarımız burada görünüyor. Ruh nedir? Gördüğünüz gibi bir başlığımız. Hemen üzerine gelelim. Gördüğünüz gibi bu başlık. İkinci başlığımız şu. Üçüncü başlık olacak tabii ki sekme olarak oradan göremediğimiz için. Üçüncü başlık olarak işaretledik. Bu da üçüncü başlığımız. Şimdi gelelim bu da diğer alt başlığımız olsun. Bu da üçüncü başlığımız oldu. Bunu da imlemiş olduk. Şuradakini de B olarak değiştirelim. Değerli arkadaşlar, ruh ve nefis ayrımıdır. Bunu da bir alt başlık yapmış olalım. Üçüncü başlığımız olsun. Hemen şunu da C yaptık. Şimdi gelelim diğer başlığımız da yine aynen ruh nedir başlığında olduğu gibi başlık olsun. Ruhlar yaratılmış mıdır? Şimdi bunu da yine iki nolu başlık olarak seçtik ve 2 dedik. Şimdi dikkat ederseniz şurada içindekilerimiz oluşmaya başlıyor dikkat ederseniz. Şu gezinti bölmesinde görünüm gezinti bölmesi sekmesini tıklayarak şu kısımda bunları görüntüleyebilirsiniz. Bu da ikinci başlığımız oldu değerli arkadaşlar. Şu üçüncü yine diğer bir başlığımız olsun. Hemen şuradan giriş ikinci başlık. O da bakın diğer başlık oldu. Rakamları yeni sekmeye 3 yaptık. Dikkat ederseniz burada hemen güncellenmiş oluyor. Devam ediyor arkadaşlar bu başlıklar. Şunu da bir başka başlık yapalım. İkinci başlık. Evet, 4 oldu. Dikkat ederseniz burada girdiğim andan itibaren burada gezinti bölmesinde başlıklar değişiyor. Peki bu birinci başlık, ikinci başlık, üçüncü başlık şeklinde belirlemeleri neye göre yapıyoruz? Kitabımızda, tezimizde hani bir ana başlık, bir onun alt başlığı, bir onun alt başlığı olur ya. Ona göre bu kademelendirmeye göre diyelim ki ana başlığı birinci başlık yaptıysanız şurada başlık 1, onun bir alt başlığını ikinci başlık, onun alt başlığını üçüncü başlık olarak işaretliyorsunuz. Ve diyelim ki üçüncü başlık birden fazla 3 tane vardı. Hepsini biz üçüncü başlık olarak işaretlemiş olduk. Burada bu da böyle. Şimdi devam edelim. Başka başlığımız var mı? Hepsini de işaretlememiz gerekmiyor. Sadece sizlere göstermek için yapıyorum bunu zaten. Şunu da biz ikinci başlık yaptık. Ve bu kadar yeter. Ama sizin diyelim ki bir kitabınız, çalışmanız varsa tabii ki bu bütün başlıkları yapmanız gerekiyor. Ben sadece bir örnek olsun diye sizlere göstermeye çalıştığım için bu kadar başlık yeter. Evet, gördüğünüz gibi başlıklarımızı imledik. İmledikten sonra da şurada görünüm gezinti bölmesini işaretleyerek burada başlıklarımızı görmüş olduk. Şimdi değerli arkadaşlar, bu imlemenin pratik bir faydası da var. Onu da göstereyim. Bu sekmeden, bu kısımdan çıkmadan. Diyelim ki tezinizi böyle yapıyorsunuz. Başlıklarını imlediniz. Şu sekme içindekiler tablosu sağ sol tarafta görüntülediğiniz için tezdeki başlıklar arası gezinme son derece kolaylaşacaktır. Diyelim ki ruh nedir yazdınız. Daha sonra şu başlık altına bir bilgi girmek istiyorsunuz. Hemen o başlığa buradan tıklayarak gidebilirsiniz. Yani tezin bölümleri başlıklar arasında rahatlıkla buradan gezinebilirsiniz. Zaten adı da gezinti bölmesi, dikkat edersiniz. O derece anlamlı. Peki değerli arkadaşlar. Şimdi gördüğünüz gibi Word belgemizde belgemiz açık. Başlıklarımızı imledik. Peki içindekiler tablosunu nasıl oluşturacağız? İçindekiler tablosu bildiğiniz gibi tezinizin başında olur genellikle. Diyelim ki ön sözden önceki bir sayfaya biz içindekiler tablosu oluşturacağız. Faremizin imlecini ilgili alana getirip tıklıyoruz. Dikkat ederseniz imlecimiz burada hazır halde bekliyor değerli arkadaşlar. İmleci içindekiler tablosunu ekleyeceğimiz bölüme tıkladıktan sonra şurada başvurular sekmesine geliyoruz. Başvurular sekmesine tıkladığımız zaman altta bu menüler açılıyor dikkat ederseniz. Burada şu baştaki içindekilere tıklıyoruz. Alttaki oka tıklıyoruz. Burada değişik içindekiler tablosu oluşturma modları var, şekilleri var, biçimleri var. Ben yaygın olarak şu sekmeyi kullanıyorum. Genelde benim tercih ettiğim yöntem bu. Buna tıklıyorum. Evet değerli arkadaşlar, gördüğünüz gibi içindekiler tablosu oluşmuş oldu. Artık tezimizin bir içindekiler tablosu var. Dikkat edersen üzerine tıklayınca da tablo şeklinde de ele alıyor. Peki arkadaşlar, bunu da eklemiş olduk. Şu anda tezimizin biz içindekiler tablosunu otomatik olarak oluşturmuş olduk. Dikkat ederseniz sayfa numaralarını da bizim belgemizin sayfa numaralarına göre otomatik olarak kendisi vermiş oluyor. Siz herhangi bir sayfa numarası eklemiyorsunuz. Şu aradaki boşlukları kendiniz oluşturmuyorsunuz. Eski yöntemle, yani bizim daha önce işte yüksek lisans doktora tezi yazarken o zamanlar tabii bilgisayar yeniydi, yeni yeni kullanıyorduk. Bunu biz otomatik olarak oluşturamazdık. Manuel olarak girerdik. Bu boşlukları da biz ayarlardık. Dolayısıyla bunu ayarlamak bir hayli zor olurdu, kayardı. Sayfa numaraları değiştirdiği zaman yeniden değiştirmek gerekirdi. Bir hayli zahmetli bir süreç. Peki oluşturduk. Peki içindekilerimiz oluştu. Ama diyelim ki ilerleyen süreçte biz tezimizde veya makalemizde bir değişiklik yaptık. Başlıklar değişti. Yani neye gelelim mesela, diyelim ki şurada ruhların ölümden sonraki durumları nedir başlığında bir değişiklik yaptık.
Nedir'i kaldırdık. Biz sadece istiyoruz ki ruhların ölümden sonraki durumları kalsın. Buna tıkladık. Dikkat ederseniz buradan sildiğim andan itibaren burada da silinmiş oldu. Peki biz bunu içindekiler tablosunu nasıl güncelleyeceğiz? Yani başlıkta yaptığımız şu baştaki rakam olabilir, başlığın kendisi olabilir. Tez içinde, makale içerisinde başlıkta yaptığımız bir değişikliği biz içindekiler tablosunda nasıl güncelleyeceğiz? Gelelim içindekiler tablosuna baş tarafa. Şimdi bakın, ruhların ölümden sonraki durumları nedir? Hala soru işareti var, nedir var. Yani biz istiyoruz ki bu içindekiler tablodaki tabloya da otomatik olarak yansısın. Hani zaten başlığımız otomatik içindekiler tablosu oluşturmaktı. Bunu yapmak için şu tabloya bir defa boş tıklıyoruz. Şu üst kısımda bir ayar açıldı dikkat ederseniz. Burada tabloyu güncelleştir seçeneği var. Buna tıklıyoruz değerli arkadaşlar. Altta iki tane seçenek var. Diyor ki yalnızca sayfa numaralarını güncelleştir. İki, tüm tabloyu güncelleştir. Bu yalnızca sayfa numaralarını güncelleştir işaretlerseniz metin kısmına başlığa dokunmaz. Başlık aynen eski şekliyle kalır. Sadece ve sadece şu sondaki rakamları güncelleyebilirsiniz. Diyelim ki siz tezinizde, makalenizde başlıkları değil de sayfa numaraları değiştiyse, başlıklarda herhangi bir değişiklik yoksa bu durumda sadece bu seçeneği tercih edebilirsiniz. Ama diyelim ki bizde olduğu gibi biz başlığı değiştirdiysek, başlıkta bir değişiklik yaptıysak bu durumda tüm tabloyu güncelleştiri işaretliyoruz. Sonra tamama tıklıyoruz. Gördüğünüz gibi ruhların ölümden sonraki durumları, buradaki nedir ifadesi de kalkmış oldu. Sonundaki soru işareti de kalkmış oldu. Evet değerli arkadaşlar, bir Word belgesinde tez, makale ya da herhangi bir çalışma yaparken otomatik içindekiler tablosu oluşturmak böylesine kolay değerli arkadaşlar. Ve bu tablo üzerinde sonrasında istediğiniz şekilde başlıkları değiştirip güncelleme de yapabiliyorsunuz. Bir hayli kolaylık sağlayan bir uygulama, onu ifade edeyim. Belki de lisansüstü çalışma yapan her arkadaşımızın bilmesi gereken bir özelliktir diye düşünüyorum.